Neler aktaracaksın sürece dair?
İzmir depreminin üzerinden bir yıl geçti. Yıkılan binalarla ilgili sorumlular mahkemelerde hesap vermeye devam ediyor. Dava süreci 1 Eylül itibariyle başlamıştı. 117 kişi hayatını kaybetmişti İzmir depreminde. 5 büyük binada yıkım gerçekleşmiş ve çoğunluğu hayatını kaybedenlerin bu binalardan çıkmıştı. Bu binaların isimleriyle davalar açıldı. 5 büyük bina hangileri? Ali Rıza Bey, Doğanlar, Emrah Yağcılar, Yılmaz Erbek Apartmanı. Bu apartmanlarla ilgili 222 günde soruşturmalar tamamlanmış, iddianameye dönüştürülmüş ve mahkemelerce de bu iddianameler kabul edilmiş ve dava süreci başlamıştı. İlk duruşma Yılmaz Erbek Apartmanı duruşmasıydı. Bugün de yine Yılmaz Erbek Apartmanı davasının 3. duruşması yapılacak. 11 kişi hayatını kaybetmişti Yılmaz Erbek Apartmanı'nda, 10 sanık yargılanıyor. Biri tutuklu, 10 sanık mahkemede hesap veriyor. Bundan önceki duruşmada 2 tutuklu sanık vardı. Proje sahibi bir önceki duruşmada tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edilmişti. Tutuklu sanık sayısı 1'e düştü. Onun da bu mahkemede hazır olmasını bekliyoruz ve sorulara cevap vermesini bekliyoruz. Peki Yılmaz Erbek Apartmanı diyoruz ancak iki bloktan oluşuyordu. B bloğunda altındaki dükkanlar ve üstündeki iki katta çökme yaşanmıştı. Tamamen çökmemişti ve bu çökme yaşanılan yerlerde 11 kişi hayatını kaybetmişti. 5 bilirkişinin hazırladığı rapor doğrultusunda B bloğun altındaki dükkanların birleştirildiği, uygun beton kullanılmadığı ve zemin etüdü raporuna uyulmadığı belirtilmişti. Altında 6 dükkan olarak projenin hazırlandığı ancak daha sonra 2 dükkana dönüştürüldüğü ve kolon kesildiği iddia edilmişti. Bir önceki duruşmada sanıklar bu iddiaları reddetmişti. Bilirkişi raporu da mahkemede tabii ki konuşuluyor. Saat 2'de İzmir 9. Ağır Ceza Mahkemesi'nde duruşma başlayacak birazdan. Hayatını kaybedenlerin yakınları, müştekiler, avukatlar, sanıklar ve onların avukatları hazır bulunmasını bekliyor. Hazır bulunacak. Biz de gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.